Arabanın sahibi arabayı kendi icat etti. Bir Türk, Antalyalı bir mühendis. Canına tak etti, arabasının deposunu fullleyemeyince, dolduramayınca, akaryakıta üst üste zamlar gelince düşündü. E rüzgar ne güne duruyor dedi. Rüzgar gücüyle çalışan araba üretti. İşte o araba. Arabanın bir de ismi var. İsmi Atak Göktürk. Atak Göktürk'ü izliyorsunuz. Hadi bu da araba mı demeyin. Evet, tamamen Türk yapımı.
Yıllardır acaba yakıtsız bir araç nasıl yapabilirim diye e, düşündüm ve en sonunda formülü rüzgar jeneratörü, yani rüzgar enerjisiyle yapabileceğimi düşünerek yola çıktım.
dört yüz yirmi kilo ağırlığında, iki metre uzunluğunda, bir metre yirmi santimetrinde iki kişi taşıyabiliyor.
Önce bir bisiklet vardı. Sonra üç tekerlekli bir e, rüzgar jeneratörlü bir araç yaptım. Daha sonra bunu otomobil haline tamamen dönüştürmeye çalıştım. Çok güzel bir otomobil olmasa da dahi ama benim isteklerime şu anda cevap veriyor.
O zaman sorun yok. Bravo diyoruz biz de. otuz dört beygirlik bir güce sahip ve rüzgar jeneratöründen alıyor bu gücünü. Rüzgar enerjisi.
Bir otomobilim var. Kapının önünde yatmakta çürüdü artık. <laughs> Yani burada bilen var mı? Benzinin litresi kaç para? Vallahi ben benzin almadığım için unuttum benzinin kaç para olduğunu. Böyle söyleyeyim. Bunun seri imalatını yapıp insanlığın hizmetine sunmak. Ama kendi ülkemde olmazsa elbette ki yani sonuçta e, ben bu yola baş koydum.
Aman efendim imrendiriyorsunuz. Benzinin litre fiyatını unutmuş beyefendi ve etrafındakilere de soruyor. Var mı benzin alan? Ben almıyorum, kullanmıyorum diyor. E darısı diğerlerinin başına. E hani benzine zamdan şikayet ediyoruz. Trafik kazalarından zaten şikayet